İpince nazik dolap için bir kilosunu 10 liradan olmak üzere 5 kilo fasulye aldım. Fasulyelerim çok güzel. Şöyle çok nazik güzel bir fasulyeymiş. Kırayım, temizleyeyim, haşlayayım, dolaba atacağım inşallah. Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de bugün gördüğünüz gibi fasulye haşlıyorum. Şöyle şu şekilde. Dün pazardan almıştım. Bir kilosunu 10 liraya aldım. İndirimliydi. Fasulye bir tezgahta bu şekilde aldım. Fasulyem çok güzelmiş. Taze, nazik. Hiç öyle ipliği falan yok. Çok güzel bir fasulyeymiş. Kışa hazırlık şu anda. Şöyle tenceremde kaynatıyorum onu. Güzel gene haşlıyorum. Ve soğudum muydu da poşetleyip inşallah difrizime koyacağım. Poşetleme aşamasında da inşallah görüşürüz kardeşlerim. Sevgili takipçilerim, görmüş olduğunuz üzere ben fasulyelerimi haşladım. Soğumalarını bekledim. Soğuduktan sonra da poşetledim. 5 kilo fasulye almıştım. 5 kilo fasulyem 9 poşet çıktı bize. Biz 3 kişi olduğumuz için oğlumun birisi yemiyor ve de askere gidecek bu sene Allah izin ederse. Ben poşetlerimi bu şekilde tuttum. 9 poşet oldu. Üzerlerine de fasulyelerim soğuduktan sonra poşetledim. Üzerlerine de ikişer tane domates doğradım. Çiğden koydum böyle bu şekilde. Görüntüsü de çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Sizler de deneyin ve bana hak vereceksiniz. Çok güzel oluyor. Eskiden şişelere basardık fasulyeleri, kaynatırdık. Öyle bir derdimiz yok Allah'a şükür şu an şimdi. Böyle poşetliyoruz ve kışın da hazır gene yiyoruz sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi İnşallah beğenirsiniz sevgili takipçilerim. Kanalıma abone olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğenmeyi, güzel güzel yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.